Amca seni tanıyalım.
Dedeoğlu köyüne Mehmet Karaşal.
Mehmet Karaşal.
Karaşal. Karaşal.
Ee, nasıl olur?
Nasuhoğlu.
Şimdi eski soy isimler verilirken e, Esenköylü Dontlu Tahsiller Mehmet Efendi gelirmiş. Köye yiyebilir mi?
İyi bilir. Çok iyi.
Gelirmiş köyün kahvesine. Orada filanca ne derler? Hu derler. Yaz. Orada filanca ne derler? Hunu derler. Yaz. Bu Karaşal şal kara mıymış? Kuşağınız kara mıymış? Senin mi baban mı?
Evvel Alaşan bizde.
He.
Şimdi esaletimiz işte Karaşal diye çevirmişler.
Sonra çevirmişler gitmiş.
Ee,
Şimdi sipsi çalacağım bize.
ee,
Ne zaman öğrendin bu sipsiyi?
on yaşından beri.
Yaş kaç?
seksen bir.
Maşallah. yetmiş senedir önce öğrendin. Peki geçi koyun var mıydı?
Bunların sayesinde oldu işte bu.
Nerede gidiyordun yaylada?
Oğlan kayasında.
Oğlan Kayası'nda. Şimdi zaman zaman e, çoban ya da yörük çadırından ya da evinden çıktığı zaman evveli karlı dağlara bakarmış. Şöyle bir bakarmış sabahla çıktığında. Sen de bakıyor musun?
Şimdi mi?
He. Yani özlermiş dağları.
Şimdi e gene bakıyoruz ara sıra işte gücümüzün yettiği kadar. Pek kalkamıyoruz.
Şimdi geçiyi koyunu yaylaya götürdün. Sürdün. Ardıcı, ardıcı ağacın dibine yaslandın.
Ee,
Şöyle koyunlar geçtiler zaten yaylıyor. O ayağın altında. Burcu burcu otlar kokuyor. Sular şarır şarır akıyor. O günleri düşün de bir sipsi çalışsana bize.
çalalım. Çalalım. Aha.
Kurlu köyünde Mehmet Karaşal amcamızdan sipsi dinlemeye devam ediyoruz. Buyur amca.
Tamam oldu. İşte önünde büyükler çaldıktı. Biz de bakarka makarka.
Bak öğrendik.
Eh,
Peki türkülerin adlarını biliyor musun?
biliyorum.
Eskiden hangi türküler çok çalınırdı?
Eskiden işte yayla yolları gene bu çaldıklarım.
He. Başka ne vardı?
Boğazlar, oyun havaları.
Şimdi mesela herkesin gençliğinde işte on beş, on yedi, yirmi yaşlarında ortalığa dav dediği sıra vardır. Yani yerden alıp gökte yediği sıra.
Ee,
Adam çıkar yola böyle gece duramaz. Gençlik böyle kan hızlıdır.
ya.
Dumanın tüttüğü yere, davulun öttüğü yere gider. O günler geçti değil mi?
Öyle. Öyleydi, öyleydi o zaman.
Nerede düğün var, nerede şey var giderdik.
Hatırlıyor musun oyunları?
Uzak olsa da dayanmazdık. Şimdi şu an yanımızda olsa gidemiyoruz.
Saatlerce oynardınız değil mi? Sabaha kadar.
Buyur.
Sabaha kadar oynar mıydınız? Ortalığa dav der miydiniz?
İşte çalardım. Oynadığım zaman da olmuştur belki.
O günler
Geçiyor.
Orta Asya'nın bozkırlarından Anadolu'ya gelirken atalarımız, ecdadımız oradan öz kültürünü öz müziğine getirmiştir. Bizim kültürümüzde sipsi, cura, gaval, kemençe, saz, bağlama var. Ee, söylenen türkülerimiz var. Uzun eva, kıvrak zeybek, ağır zeybek. Zaten e, türkünün A'dan Z'si, oyunun A'dan Z'si ağır zeybekmiş.
Ağır zeybek.
Oyunun hası. Eskiden kim oynardı böyle ağır şöyle çöke çöke okkalı oynayan var mıydı bu köyde? Veya civar köylerde?
Bu köy, bu köyde bilemiyorum.
Civar köyde hangi köyde vardı böyle okkalı oynayan?
Bir adam tanıdım ama o da daha İzmir'e gitti, yerleşti.
Hı.
Zorlar köyünden Çobanoğlu, Ama Hacı Ahmet'in oğlu Yusuf vardı, öğretmen.
Hı.
En iyi oyunu onu oynadığını biliyorum gayrı. Bu köy, bu köyde bilemiyorum.
Veya civar köylerde. Civar köyde hangi köyde vardı böyle okkalı oynayan?
Bir adam tanıdım ama o da daha İzmir'e gitti, yerleşti.
Hı.
Zorlar köyünden Çobanoğlu, Ama Hacı Ahmet'in oğlu Yusuf vardı, öğretmen.
Hı.
En iyi oyunu onu oynadığını biliyorum gayrı.
Tabi bizim şeyde teke zortlatması, çömlek kırdıran oyunlar çok gayrı.
Çok çok çok. Çok.
Peki eski araba oyunu yapar mıydınız düğün gecelerinde?
Vallahi işte yapılmıştır gari, yapılmayan var. Hepsi yapılırdı. Hepsi yapılırdı.
Peki e, sen düğün yaptın tabi. Düğünde atan bindi gelin nasıl ettin?
Ata bindi, ata o zaman neresi mesela?
Ata bindi. Kaç gün düğün yaptın?
Üç gün.
Üç gün.
Üç gün.
E, ata bindirdin.
Ata bindi.
O düğünler mi, şimdiki düğünler mi?
Tabi bizim gençliğimizde o günler bize oraya işte.
He.
Bize o günler iyi gari. Hindistan fayda.
Bir de cura çalsak ha.
Çalalım.
Koyunun böyle suya süzüle süzüle gidişini, dağa ağmaşını dinleyebilirsiniz. Cura'da da e, develerin, yayla göçündeki develerin hatap çanlarının, hatap çanlarının sesini dinleyebilirsiniz. E, kayanın, tekenin kayadan kaya sekmesini görebilir. Bütün kuş türlerinin, hayvanların melemelerini, e, anırmalarını, birçok şeyleri, doğayı e, Cura'da hissedebilirsiniz. Şöyle ağır zeybekten başlayalım.
Çalalım bakalım.
Hadi bakalım.
Çalabildik mi? Benim kulağım az alıyor bunu.
Öyle mi?
Ne hal geliyor sesi?
Az lira.
Lira?
elli sene.
elli senelik. Başka ne tür havalar çalabiliyor musun Cura'da?
Kıvrak diyecek.
Çal bakalım bir Kıvrak Zeybek.
Çiğ telli.
Çal, daral bakalım bir. Söyleyebiliyor musun aynı zamanda?
Şöyle.
Söyleyelim bakalım.
Haber diyeceksin gölgesi. Yine mi gelinir güzellerin sevdası, sevdası. Her adamın düzeni bozuk ha, kulağım almaz.
Sen türkü söyle, hem çal hem söyle.
Ben çok memnun oldum. Allah sana razı olsun.
Evet sevgili seyirciler, biz Yörük yaylalarına doğru gidiyoruz. Çünkü yüklü deve dinlenmez. E, Çaltlara doğru şöyle bir ağım açacağız. Garabel'i aşacağız. Allah nasip ederse Bulamacalan'dan, Uluca Köprüsü'nden, e,
yirmi dakika.
Yarış Mezarlığı'ndan oradan geçeceğiz Takaya. Evet, izlemeye devam edin.